Onursal Başkanı Abdülkadir Konukoğlu'nun açıklamaları gazetenin manşetinde yer almış durumda. Karadeniz'e gideceğiz. Sabah Güney'in ardından Karadeniz'in gündemine bakacağız. Karadeniz'den Güne Bakış gazetesiyle. SGK soygununa dava, SGK'yı zarara uğratan 73 kişi Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanacak denilmiş. Haberin alt başlıklarında da bu gelişmenin önemli başlıkları yer alıyor. Devam edelim. Karadeniz'den Güne Bakış gazetesi ve Marmara Bölgesi İstanbul yerel gündemi. Bülbül Dağı ısrarı, Önce Vatan gazetesi Selçuk Bülbül Dağı'na görkemli bir Hazreti Meryem heykeli dikileceğini ilan etti. Öyle bir oyun dönüyor ki yolun sonuna vardığımızda resmen topraklarımıza bir işgal planı dizayn edildiğini görüyoruz açıklamasında bulunulmuş Önce Vatan gazetesinde. Devam edeceğiz. İlk Ses gazetesi, sınırları açın mülteciler için Avrupa'dan İzmir'e uzanan eylem, sosyal medya üzerinden güvenli geçiş şimdi sloganı adı altında birleşen mülteci hakları savunucularının hikayesi paylaşılıyor İlk Ses gazetesinde. Kütahya gündemine bakacağız. Yeni Kütahya gazetesi büyük ihanet başlığı kullanılmış. Vali Şerif Yılmaz Harlek açılışında sert konuştu. 2 yıl aranın ardından tekrar hizmete giren otel açılışında konuşan valinin sözleri Kütahya gündeminde. Ve Pusula gazetesi, Pusula gazetesinin ilk sayfasını sizlerle paylaşacağız. Ruslara inat, uçak krizi sonrası Rusların doğalgaz konusunu sık sık gündeme getirmesi enerji sektörünü öne çıkardı. Organize Sanayi Bölgesi Başkanı ve bir elektrik şirketi yönetim kurulu başkanı Zafer Ergüney 1 milyon euroluk yatırımla güneş enerji santrali kurdu. Pusula gazetesi ve Doğu'nun tek bölge gazetesi denilmiş bölgedeki gelişmeleri paylaşıyor. Ve son olarak Pusula gazetesinin ardından Erzurum'dan, Doğu'dan Manşet gazetesiyle devam edeceğiz. Kahramanmaraş'a gideceğiz. Kahramanmaraş medyasından bir kez teşekkür ve 28 Şubat yaşananları unutmayacağız gazetenin manşetinde yer alan bir gelişme. Kocaeli'den de bir gelişme var. O gelişmeyi sizlerle paylaşacağız. Bir trafik kazası ve sonrasında yaşananlar. İşe yetişme telaşı hepimizin zaman zaman yaşadığı sorunlardan biri. Bir genç kız da yine işe yetişme telaşıyla yola çıktı. Bakın sonunda neler yaşandı. İş telaşı canından etti deniliyor. Görüntüleri de var ekranlarınızda.